Günlük burç yorumunuza iyi bir başlangıç yapalım Yengeç. Bugün duygusal olarak içe dönme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ailenizle veya yakın arkadaşlarınızla vakit geçirmek ruh halinizi canlandırabilir. Özellikle geçmişteki anılarınızı düşünerek nostaljik bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Duygusal olarak hassas bir dönemdesiniz, bu nedenle kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Duygularınızı paylaşmak için doğru zaman olmayabilir ama yazmak veya sanatla uğraşmak iyi bir çıkış yolu sağlayabilir. Kendinize karşı nazik olun ve hislerinizi anlamaya çalışın. İş yerinde stresli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak sabırlı kalmanız ve düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etmeniz durumunda bu durumları aşmanız mümkün ki ona. Yakın çevrenizden alacağınız destek iş yaşamınızı kolaylaştırabilir. Aşk hayatında ise derin duyguların hakim olduğu bir gündesiniz. Partnerinize olan bağlılığınız artarken romantik sürprizler yapmak için güzel bir fırsat olabilir. Bekar yengeçler içinse yeni bir ilişki başlangıcı söz konusu olabilir. Kalbinizi dinlemeyi unutmayın. Kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Sevdiklerinizle geçireceğiniz keyifli anlar içinizdeki huzuru arttıracak anda. Unutmayın, duygusal dengeyi sağlamak için bazen bencil olmak gerekir. Günü en iyi şekilde değerlendirin.